Tarihi bir güne yine tanıklık ediyoruz hep birlikte. 110 metre uzunluğunda, 17,5 metre eninde olan Patara Köprüsü'nü iki ili, iki ilçeyi birbirine bağlayan bir köprümüz bu. Bu köprüyle 50 yıllık bir hayal gerçekleşmiş olacak. Hem tarım ilçesi olan hem turizm ilçesi olan iki ilçeyi birbirine, iki ili birbirine bağlayan bir köprü olacak. Hayırlı olsun. Hizmetlerimiz devam edecek inşallah. Her şey Seydikemer için.
Bu köprü sadece turizmi değil, tarımı, tarihi hepsini bir araya getirecek. Yani Patara olunca önce sadece bu bölge biliniyordu. Şu an Patara olarak bir bütün olarak olacak. Turizmde hak ettiği pay olacak.
Tabii bölgenin hem tarımsal hem de turizm anlamında kalkınması açısından da oldukça kıymetli. Antalya ve Muğla birleşti. Bu köprü iki önemli hem turizm hem de tarım kentini birleştirmiş oldu. Kaş ve Seydikemer yıllardan beri zaten bir bağı vardı ama bu köprüyle de bağ çok daha güçlenmiş oldu. Ben emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.